Her şey düşüyor. Her şey düşerken düşmeyen o coin'i buluyorum. Ne bunun adı? Sky. Sky Coin'i hemen araştırıyorum. Sky Coin'in altyapısı neresi? Ve bunların hepsini yaparken Telegram'dan size yaptığım işlemleri birebir paylaşıyorum. İlk önce grafiğini açıyorum. TradingView'a geliyorum ve Sky U S D T yazıyorum. Sky'ın grafiğini açtığım zaman karşıma ne çıkıyor bakıyorum. Bu coin'in W E X borsasında olduğunu görüyorum. W E X borsasından bu coin'i almak istiyorsanız linki zaten bio'mda mevcut. Onun haricinde öncelikle coin'in genel olarak bir grafiğini çizerken tek yapmam gereken şey coin'in hangi trendde olduğunu belirlemek. Çizgimi çiziyorum ve coin'in düşen trendde olduğunu görüyorum beş dakikada. Bu sefer altmış dakika, yani bir saatliğe baktığım zaman da büyük resmi gördüğümde en üstten en alta çizdiğimde tekrardan coin'in bir türlü düşen trendini kıramadığını görüyorum. Ve bu yüzden buralardan bu coin'e short deniyorum. Bakın adaya long yazdım, altmış dörtten girdik, altmış dört seksen beş oldu, uçtu gitti. E O S'a girdik arkadaşlar, short girdik E O S'a. İlk başta long girdik, seksen yirmi beşten aldık. Coin seksen beş oldu, uçtu gitti. Telegram kanalı linki bio'mda mevcut. Kripto Buğra Telegram'a gelebilirsiniz.